Merhaba arkadaşlar. Peugeot Partner iki bin bir termostat değişimi. Aracın termostatı nerede? Aracın termostatı az önce söktüm. Yerini tam olarak size göstereyim. Şu boğazda arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir saniye şu ışığı da açayım. Evet, doğru ışığımızı da açalım. Tam şurada. Üzerinde şu boğaz var. Termostat kapağı. Bunu üç tane vida tutuyor zaten. Bu üç vidayı söktüğünüzde tabii şu üst tarafında temizlemeniz gerekiyor. Burada ne var? Hava filtresi. Hava filtresinin kapağı. Bunları söktüm ben, şöyle kenara koydum. Termostat tam burada. Biraz sıkıdır. Çektiğinizde gelir zaten bu. Onunla gelmiyorsa bir anahtarla falan da zorlayarak sökebilirsiniz. Herhangi bir vida sistemi falan yok. Bu eski termostat. Şöyle göstereyim. Büyük ihtimal contası gitmiş. Termostat çalışıyor galiba. Ama contası falan bayağı bir eskimiş. Bunu söktüm ben buradan arkadaşlar. Şöyle kenara koyalım. Şu da yeni termostatımız. Bunu buraya gene aynı şekilde sıkıca oturtuyoruz. Tam geçtiğinden emin oluyoruz. Zaten üst kapakta geleceği için bunu iyice yerine oturturacaktır. Bu şekilde. Araba bir saat binmeme rağmen içerisi ısınmadı. Geçen sene hamam gibi oluyordu arabanın içi. Bu sene maalesef bir saatten beri geziyorum arabayla. Ama araba ısınmıyor içi bir türlü, kalorifer. Onun sebebi de termostat devamlı açık kaldığı için radyatöre su veriyor. Radyatör fanı çalışmasa bile önden gelen soğuk motordan gelen suyu soğutuyor. Motorun harareti bir türlü yükselmiyor zaten. Buradan da fark edebilirsiniz. Böyle bir daha göstereyim yerini. Yüz kapağı bu şekilde geçiyor. Buraya aşağıdaki şu hortum geçiyor. Ben bunu alta aldım. Suyu boşalsın diye. Şimdi antifriz takviyesi de yapacağım buna. Antifrizini de koyacağım. Bu şekilde. Görüşmek üzere.